Bu Filistinli aile bir Osmanlı askerinin emanetini üç kuşak boyunca sakladı.
الإشي بده، أنا بتصور ما فيش مانع، لكن الإشي بده قرار من مجلس العائلة.
Filistin Nabluslu Alul ailesi bin dokuz yüz on beş yılında esnaflık yapıyordu. Filistin'de görev yapan bir Osmanlı askerinin görev yeri değişmiş. Bunun ardından biriktirdiği tüm parasını bir bez parçasının içine koyup Rüştü Efendi'ye teslim etmiş. Eğer bir gün dönebilirsem alırım demiş. Ama o asker hiçbir zaman dönmemiş. Filistinli bu aile de Osmanlı askerinin bir gün geri dönebilme ihtimaline karşın bu emaneti yüzyıllardır saklamış. Kimliği tespit edilemeyen ve Filistin'e de bir daha dönmeyen Osmanlı askerinin bu emaneti Rüştü Efendi'den sonra torunlarına kadar ulaşmış.
وبقيت عندنا إلى يومنا هذا، لحين ما إجا مرة وفد رسمي تركي قلنا لهم حابين نفرجيكم هالشغلة، وبالتالي أنتم دريتوا بالقصة وكشفنا المستور قدامكم. يعني المبلغ إحنا ما كنا نعرف قديش هو، بس بناء على طلبكم عديناه لقينا آه، أربع ورقات فئة الخمسة.
Sultan Mehmet Reşat döneminden kaldığı tespit edilen bu paralar yüz elli iki Osmanlı lirası, yani yaklaşık bugünün parasıyla yedi yüz bin Türk lirası yapıyor. iki bin yirmi bir yılında da Alul ailesi yüz altı yıldır koruduğu bu emaneti Türkiye'ye teslim etti.
Filistinler için, Türkler için, kardeşliğimiz için önemli bir gün. Çünkü bu emanet bizim ortak tarihimize, yüz yıldır yaşadığımız olaylara şahitlik eden bir emanettir. Bu emanet bizim için burada kardeşliğimiz ötesinde birlikteliğimizi korumanın bizler için bir namus borcu olduğunu gösteriyor. Çünkü bu aile bir Osmanlı askerinin bıraktığı emanet yüz altı yıldır sahibi gelip teslim alacak diye sabırla beklemiştir. Tabii mirasçılarını bulmak mümkün olmadığı için biz Türkiye olarak, Türkiye hükümeti adına bu emaneti teslim alıyoruz ve bunu onlar nasıl koruduysa biz de koruyacağız. Ve bu emanetin, bu dostluğun, bu tarihin simgesi olması için söz veriyoruz.
هي أمانة، إن الله يأمركم أن تردوا الأمانات إلى أهلها. فالحكومة التركية هي الولية على صاحبة الولاية على الأمانة هاي. فلما طالبونا إنه يستردوا الأمانة هن، قلنا لهم أنتم أحق من غيركم وأنتم أولى فيها. وأنا حكيت لسعادة السفير إنه يا ريت تنحط بالمتحف العسكري التركي ويشار للرواية الفلسطينية في الموضوع.
Bu hikaye de bize Filistin'le olan kardeşliğimizin yüzyıllar öncesine dayandığını gösteriyor. Ve bu böyle de kalacak.